Kafa Topu Ekeni yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, eski videolarıma gitmediğiniz sürece uzun bir süre boyunca bu girişi duyamayacaksınız. Çünkü bu videoyu attıktan kısa bir zaman sonra askere gideceğim. Ee, bu videomuzda da bol bol maç atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Gitmeden son maçlarımız olacak artık. Yani bu gitmeden ki son videom oluyor. Ee, maçları geçmeden önce biraz ultra paket açalım. yedi bin altı yüz doksan elmasımız varmış. Gitmeden son ultra paketlerimizi de açmış olalım. Bir tane sıradan paketimiz varmış. Ücretsiz. Onu açtık. İki tane ultra paket açalım arkadaşlar. Döndüğümüzde biraz elmasımız olsun elimizde. Zaten şu anda herhangi bir takıma üye olmadığımız için yüzde on beşlik bonus da gelmeyecek. O yüzden ziyan etmeyelim. İki tane ultra paket açalım. Bayağıdır açmıyorduk çünkü. beş yıldızlı bir yetenek alabiliyor muyuz? Aldık. Ronin'e artı on şut aldık arkadaşlar. Gayet güzel ama maalesef Ronin e, nerf yemişti. yirmi antik golem ve yirmi üç tane de ölümcül zombi aldık. Gerçi artık hani artı yirmili yetenekler çıktığı için artı onların bir hükmü kalmadı eskisi kadar. Öyle de bir problemimiz var. Ee, Antik Golem beşinci seviye olmasına kırk altmış beş kart kalmış arkadaşlar. Sadece altmış beş kart sonra Antik Golem beşinci seviye olacak. Bir kez daha bin altı yüz elmas verip ultra paketimizi açıyoruz. Yine iki yüz kart. Bakalım yine bir beş yıldızlı yetenek yakalayabilecek miyiz? Bu sefer beş yıldızlı yetenek çıkmadı. Sağlık olsun. yedi tane antik golem ve on sekiz tane de ölümcül zombi çıktı arkadaşlar. Evet. Mir Sultan dokuz yüz yetmiş yedi kartta, kalanları da artık tamamlayacağız inşallah bir gün. Döndüğümüzde artık uzun bir süre bunlara kartla alamayacağız. kırk e, kaç kart kaldı? elli sekiz kart kalmış Antik Golem'in. Antik Golem beş olur arkadaşlar. Biraz daha ultra paket açmak lazım tabii onun içinde. Şimdi Uzaylı Ordu ile maçlara gireceğiz. Mecbur Uzaylı Ordu ile giriyoruz biliyorsunuz ki. En güçlü karakterimiz şu anda bu. Umarım artık döndüğümde oyunda köklü değişiklikler olur. Bu sayede diğer destansıları da böyle yüklü miktar para yatırmayan oyuncular da alabilir arkadaşlar. Oyunumuza başlayalım. Yani bu videoda eleştiri yapmayı düşünmüyorum. Bu videoda artık eleştiri eleştiri yok. Uzun bir zaman zaten yaptık. <laughs> Yani Kafa Topu iki ekibine de teşekkür ederim.
Yeri geldi eleştirdik, yeri geldi eleştirdik ama hani eleştirilerimizin tabii ki bir sebebi vardı. Durduk yerde işte oyunu kötüleme gibi bir amacımız hiçbir zaman olmadı. Yani yorumlardakilerin de aynı şekilde böyle bir amacı olduğunu düşünmüyorum. Oyun hakkında kötü şeyler yazanların, e, yani kötü şeylerden kasıt e, oyun hakkında eleştiride bulunanların içinde herhangi bir kötülük olduğunu düşünmüyorum. Çünkü hemen hemen herkes bu oyunun daha iyi yerlere gelebilmesi için e, o tarz şeyler yazıyordu. Çünkü bu herkesin işine gelir. Hem oyuncuların, hem içerik üreticilerin, hem de oyun yöneticilerinin, herkesin işine gelir. Yani içerik üreticilerin nasıl işine gelir? Videolarımız daha çok izlenir. Oyun yöneticilerinin nasıl daha çok işine gelir? Zaten asıl onların <laughs> işine gelir her türlü. İşte oyun içi reklamlar olsun, oyun içi satın, satın alımlar olsun. Onların işine gelir her türlü. Ee, oyuncuların da nasıl işine gelir? Yani ne kadar çok oyuncu olursa bir oyunda herkes o oyunu daha çok beğenir. Mesela şu anki gibi bot gelmez mesela. Mesela şu an ilk maçımızı attık, ikinci maçımıza girdik. Oyun karşımıza bot attı. O yüzden şu botu yenip hemen geleyim. Evet, botla olan maçımız bitmek üzere. Biterken bir şey daha söyleyecektim arkadaşlar. Neden Kafa Topu iki ekibine teşekkür ettiğimi söyleyecektim. Ee, şimdi şöyle arkadaşlar. Yani eleştiriyi onlar da kaldırabiliyorlar. Hatta diyorlar e, eleştiriniz olursa Discord üzerinden yazın, görüş öneri kısmından yazın diye. Eğer kaldıramamış olsalardı şu anda bizim bu hesabımız olmayacaktı. Bu, bu hesabımız banlanacaktı arkadaşlar. Muhtemelen bu videoları da çekemiyor olacaktık. Çünkü hani bunu yapabilirler, yapamazlar değil. Ee, bir içerik üretici arkadaşımız banlanmış. Ee, oyundan tamamen artık hesabı silinmiş. Yani o arkadaşımızın suçu şey yapmak değil, eleştiri yapmak değil bildiğim kadarıyla. Çünkü bayağı bir küfür falan etmiş oyun yöneticilerine, işte Kafa Topu iki ekibine falan. Öyle olunca tabii Kafa Topu iki ekibi de bence haklı olarak engellemişler hesabını. Yani ben, ben de herhangi bir küfür falan olmuyor biliyorsunuz. Sadece eleştiri bizdeki. Ee, eğer eleştiriyi de kaldıramaz, yani kaldıramasalardı bu hesabımızı da engeller, engellerlerdi arkadaşlar. Ama engellemediler bu zamana kadar. O yüzden teşekkür ettim ben de Kafa Topu iki ekibine. Şimdi maçlarımıza hız kesmeden devam ediyoruz.
Yani onlar da biliyor çünkü hani eleştiri yaparken herhangi bir e, kötü niyet barındırmadığımızı. Eskiden Discord üzerinden de konuşuyorduk bu tarz mevzuları. Ama artık Discord Türkiye'de yasaklandığı için maalesef onlarla da konuşamıyoruz. O şekilde karşımıza bir asil samuray var. Ya hani eleştirilerimizin genel sebebi şu arkadaşlar. Oyun güzel bir oyun. Çok büyük kitlelere ulaşabilecek bir oyun ki zamanında ulaşmış bir oyun yani. Zamanında gerçekten çok çok büyük kitlelere ulaşmış bir oyun. Yani çevrenizde hemen hemen kime sorsanız bu oyunun ismini duymuştur yani. Oynamasa bile duymuştur. Hemen hemen herkes duymuştur yani. Yani bu da oyunun zamanında çok büyük kitlelere ulaştığı anlamına geliyor. Ee, ama işte hani oyunda yapılan saçma sapan güncellemelerle, işte oyunda yapılan saçmalıklarla bunun önüne geçilmesini istemiyor genel olarak içerik üreticileri ve oyuncular. Bu yüzden eleştiriler yapılıyor yani, yapacak bir şey yok. Şöyle bir yerden golümüzü atalım. altı dört Asil Samuray bizi zorladı niyeyse. yedi dört konuşacağız diye oyuna odaklamadık, odaklanamadık. Bu arada top da içimizden <laughs> geçiyor. Bu da bizim biliyorsunuz eleştiri konularımızdan birisi. sekiz altı. Ya mesela hani eleştiri yapmayacağız dedik ama hani bu topun içten geçme olayı, yani anlattığım olayla alakalı olduğu için söylüyorum. Ee, bir ara tamamen bu olay düzelmişti arkadaşlar. Hiç kimsenin içinden top geçmiyordu. Ama sonra ne yaptılar, ne ettiler? Bir ayar yaptılar, <laughs> bir şeyler yaptılar. Tekrardan top içten geçmeye başladı arkadaşlar. Yani bu yüzden yani eleştirmemiz lazım ki düzelsin bu olay. O şekilde. on bire yedi. Maçımız muhtemelen burada sonlanacak. Rakibimiz oyundan çıktı. Son beş saniye. Evet, bu maçımızı da bu şekilde kazandık. Hızlıca yeni maçımıza geçelim bakalım. Oyna diyelim. Yeni maçımıza geçiyoruz. Artık dediğim gibi son maçlarımız. Yine bir Asil Samuray geldi. Sol tarafa oyun bize inatla vermiyor. Neyse. Ya mesela son zamanlarda gerçekten çok fazla sağ tarafa atmaya başladı arkadaşlar. Neredeyse sadece sağ atıyor. Hani ilk maç Allah'tan Akıncı Viking geldi de. Neyse, eleştiri yapmayacağız dedik. <laughs> Yani ilk Akıncı Viking maçında bir tek sol taraftaydık. O şekilde. At kankam, hemen biz de dodge'layalım.
Bomba dojlamayı severiz. dört sıfır yaptık maçımızı. Piri Baros. Barbaros Hızır Hayrettin Paşa'nın ismini mi yapmaya çalışmış arkadaşımız? Arkadaşımız. <laughs> Piri Reis, Barbaros Hayrettin Paşa. Bununla bir alakası olabilir yani bu nick'in. Piri Baros. Yani onu çağrıştırdı direkt bana. O şekilde. Bir takımı var mıymış? Takımına bakarım. Bakalım. Takımı da lose. Yeni maçımıza geçelim bakalım. Yeni maçımızda bu sefer kim gelecek? Oyna diyelim. Hemen enerji içeceklerimizi basalım. Ee, geçenlerde de şöyle bir olay olmuş arkadaşlar. Ya bu eleştirilik bir şey değil zaten. Ee, üç x gol bayağı bir indirime girmiş. yüz elli tane falan üç x gol alınabiliyormuş arkadaşlar. Yani sadece elli elmasa yüz elli tane üç x gol alınıyormuş. Öyle bir şeyler olmuş yani. Ee, fakat bu indirim değilmiş. Sanırım oyun yöneticilerinin bir hatasıymış. O yüzden alanların hepsinden üç x golü, yani o kadar üç x golü alan herkesin elinden o üç x goller alınmış tekrar. Öyle bir olay olmuş. Başta o olayı yakalayamadığım için, sizlere de duyuramadığım için biraz üzülmüştüm. Hani böyle bir video kaçmazdı gerçekten. Güzel bir bug videosu olurdu biliyorsunuz. Çünkü bug videolarımız güzel derecede izleniyor. Ee, o yüzden onun videosunu çekememiştim. Çok da bir şey fark etmedi. Çünkü e, o olayı yapanların elinden tekrardan üç x goller alınmış. O şekilde. Yani eskiden bug olsa bile kimsenin elinden alınmıyordu. Ama artık maalesef bug'lardan da faydalanılamayacak. Hani benim bu olaydan çıkarımım bu yönde. Evet, maç altı dört güzel gidiyorduk. Tekrardan geriye düşmeyelim. altı beş yaptık. Bayağı seri bir rakip var karşımızda. Bilgisayar oyuncusu olabilir muhtemelen. yedi beş oldu. Antrenörü de en iyi antrenörden. Şöyle bir gol daha attık. yedi altı. Bakalım bu maç kaç kaç bitiyor ama son anda özel açmayacaktın kanka ya. Ayıp ettin. Son anda özel açtı rakibimiz. Biz zıplasa güzel şeyler yapacağız da. Zıplamıyor da. Hadi. İn top, in aşağı in. Abi yapma bunu be. Ulan saniyeyle kaçırdık ya. Top kaldı orada arkadaşlar. Neyse, sağlık olsun. <laughs> Son anlarda biraz heyecanlandık ama maalesef ki kaybettik.
Bu şekilde. Evet, e, son maçımızı da atalım arkadaşlar. Artık altı ay boyunca dediğim gibi maç videosu olmayacak. Yavaştan son maçımıza geçelim. Şöyle enerjimizi bastık. Artık hani bu süre boyunca ne yaparsınız? Eski videolarımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hani biraz güncel videolar olmayacak tabii ki. Ama izleyebilirsiniz isterseniz. Ee, onun dışında kanal boş kalmayacak. Video stokladım. O videolar paylaşılacak. Ama o videolar kafa topu iki videoları olmayacak. Yani içinde kafa topu iki kısa bir süreliğine geçen videolar olacak. Ama e, değişik bir kom- konsept arkadaşlar. O şekilde yayınlanınca görürsünüz. Öyle hemen son maçımıza geçelim. Yani altı ay boyunca her ay bir video olacak şekilde ayarladım arkadaşlar. Videolar o şekilde paylaşılacak. Yapay zeka seslendirmesiyle paylaşılacak. Yani kendi sesim olmayacak o videolarda. Umarım beğenirsiniz. Yani şimdilik tek temennim o. Yani sizler için eğlenceli bir video olur umarım. O şekilde. Ya Kafa Topu iki de çekebilirdim aslında, aklımda çok güzel mesela Kafa Topu iki challenge videoları falan da vardı da. Yani farklılık olsun dedim. altı ay sonunda zaten çekmeye devam ederiz. O şekilde. Dediğim gibi umarım beğenirsiniz sizler de. O yeni konsepti beğenirseniz belki onun üzerinden ilerleyebiliriz. O konseptin üzerinden. Maçımızı altı bir, yedi bir yaptık. Gider ayak son maçımızı da kazanıyoruz. dokuz bir. Bakalım döndüğümde oyunda ne gibi bir değişiklikler olacak. Gerçekten merak ediyorum. <coughs> Evet, rakibimiz oyundan çıktı. Boğazım kurudu bu arada konuşmaktan, o yüzden öksürdüm. Evet, son maçımızı da artık kazandık. Bakalım dediğim gibi döndüğümde ne tarz değişiklikler olacak, gerçekten merak ediyorum. Umarım hani şu genel problemlere bir çözüm bulunur. Bu sağda oynama, solda oynama olayı olsun veya işte e, topun içten geçme problemi olsun. Bunlara bir çözüm olması lazım. E, onun dışında diğer bir çözüm de biliyorsunuz e, para yatırmayan oyuncuların çok zor gelişmesi. Buna da artık bir çözüm yapılırsa e, oyuncu daha geniş kitlelere ulaşabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Eleştiri değil bu. Sadece e, olmasını temenni ettiğimiz şeyler. O şekilde arkadaşlar videomuzu da burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.